Evet, bu sabah Kızılcahamam'dayız. 31. AK Parti'mizin 31. istişare toplantısına geldik. Sabah güne enerji ikinci gündeyiz. Enerjik başlayalım diye bakan yardımcısı arkadaşlarımızla beraber. Evet, şöyle neyse iki bakan yardımcımız var. Şimdilik ondan iktifa ediyoruz ha. <laughs> Evet arkadaşlar, Kızılcahamam'ın tepedeyiz. Burada Gençlik ve Spor'un kampı mı? Kamp var anladığım kadarıyla.
Evet, zirvesindeyiz tam.
Zirvedeyiz. Evet, buradan selamlamış olalım. Neyse, birazcık şöyle gafula geldik. Şimdi millet diyecek ki gaful nedir? <laughs> Gaful Karadeniz'de böyle yoğun dikenlik, çalılık, geçilmesi biraz zor olan bitki örtüsü. Evet, şöyle kareyi vermiş olduk. Şöyle bir el sallayalım arkadaşlar. Neyse, şişemiz de var burada.